Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve her şey yolundadır. Evet, uzun bir aradan sonra İkizalev Dualruh Enerji Güncellemesi <laughs> yapmak istiyorum. Biraz komik geldi açıkçası şu an o kadar uzun aradan sonra olması. Ama e, dediğim gibi artık video çekmeye geri döndüm. Bana da bu ara vermek açıkçası iyi geldi. Ama biraz fazla oldu. <laughs> O yüzden seri bir şekilde tekrar videolara dönüyorum. Şimdi ortak enerjiyle başlayalım istiyorum. Taşındığım için yer değişikliği var. E, hatta şu an yerde çekiyorum videoyu. Masamı, yani şehir değiştirdim, masamı önceki şehirde bırakmam gerekti falan filan. O yüzden biraz e, yani alışana kadar yeni alanda video çekmeye böyle farklı yerlerde çekme ihtimalim var. Ya da direkt burada tekrar bu şekilde çekerim, bilmiyorum. Bakalım. Çok uzun bir video olmayacak. Hafızam yok çünkü. Ee, her şeyi ayarladıktan sonra tekrar eski düzene daha rahat bir şekilde döneceğiz. Bakalım. İkizalev, Dualruh, eril, dişil. Ortak enerjide ne var? Ya aşıklar kartını attı direkt. Gözüküyor mu bilmiyorum. Ee, ama şimdilik idare edelim beni. <laughs> Direkt aşıklar kartını attı. Yani ortak enerjiyle ilk kartla o kadar uzun aradan sonra aşıklarla başlamak. Hmm, para yedilisi. Yarın deme nice yarınlar geçti gitti diyor. Sanki artık erteleme enerjisine son bulmak, özellikle eril enerjiler tarafından yapılan erteleme enerjisinin son bulması ve kupa onlusu zaten birleşme, evlilik, mutluluk, ilişki kartıdır. Artık özellikle eril enerjiler tarafından e, yapılan bu ertelemelerin ciddi anlamda son bulacağı. Zaten bahar enerjisi de var burada. Hani e, bir bahar enerjisinden dolayı da böyle bir harekete geçme, canlanma, o kış, hani kış uykusundan kalkma olarak hani hayal edin, düşünün. Kupa yedilisi, mevcut dünya rüyadır, uyuyan ise gerçek olmasını düşler. Yıldız, net bir uyanış var. Bakın yedi on yedi. Ee, burada ciddi bir uyanış, yani özellikle yedi çok verdi. yedi, yedi, on yedi. Ee, eril enerjinin bir şeylerin artık farkına varmasından ve harekete geçmesinden, sorumluluk almasından bahsediyor. Çünkü canı çok yanıyor artık. Kusura bakmayın. Canı çok yanıyor artık. Yani içi rahat etmiyor. İçini böyle tırmalıyor o his.
Ve güneş verdi. Evet, çok güzel bitti. Aşıklarla başlayıp güneşle bitirdik. Ee, burada aynı anlattığım gibi eril enerjinin artık sorumluluk alması. Ee, çünkü artık içindeki acıya dayanamaması. Kimisinde bu gerçekten hüzün olur, kimisinde suçluluk duygusu olur. Ee, kimisinde başka türlü onu rahatsız eden, içini tırmalayan bir e, his olur. Ama burada net olarak e, bir harekete geçme, harekete geçmesini tetikleyecek bir şeyler var yani. Çok net. Bir devam edelim, anlatacağım size. Burada artık şeye gibi, ya bakın dedim ya harekete geçmek, ee, hani aşıklar kartında verdi. Burada sanki eril enerjinin artık kendini güvende hissedip e, aşka teslim olmasından bahsediyor. Yani e, sanki artık hani önceden mesela korkuyorlardı ve reddediyorlardı, kaçıyorlardı ya da çok zihin çalıştırıyorlardı. Çünkü duygu hissetmekten, hani e, aşktan korkuyorlardı. Şimdi artık yani bunun sebebi de güvende hissetmemeleriydi. Şimdi sanki artık güvende hissediyorlar e, ve kendi özgür iradeleriyle aşka teslim olmaktan bahsediyor burada. Çok net olarak bağlantıya kendini bırakmak, artık direnmemek. Direndikçe zaten canları acıyor. Hani direndikçe aradaki ip, o bağ geriliyor, gerildikçe canları acıyor. Burada net olarak hani zaten şu kartın da güzelliği alamadım. İki tane mum, ikiz alev yani. Evet, çok güzel başladık gerçekten ama çok yani hafızam olmadığı için çok uzatmadan eril enerjiye geçmek istiyorum. Bir bakayım kameraya, kontrol edeyim. Evet, kamera bayağı bir yamuk duruyormuş. Çok güzel. Neyse artık onu bir şekilde halledeceğim.
Evet, eril enerjiye bakalım. İkizalev, Dualruh, eril enerji. Büyücü, bakın tekrar harekete geçmek, sorumluluk almak. Burada ciddi anlamda ve kupası, aşk şarabıyla mest olmuşum diyor. Ya vay canına, <laughs> çok beğendim bu açılımı. Ve değnek prensi, adım atmak, harekete geçmek, eyleme geçmek, net olarak bu kartlar. Hani beni izliyorsanız zaten artık öğrenmişsinizdir. Hani bu kartlar gerçekten artık sorumluluk alan bir eril kartları yani. Büyücü zaten erili temsil eder. Kupa, pardon, kılıç dokuzlusu, kılıç yedilisi, para altılısı. Burada sanki bir karma da ödemişler ama bu karma şey karması yani hani sanki sizin kalbinizi çok kırık bir karma yaratmışlar ee, ve bunu ödemişler. Yani burada net olarak söylüyor. Hani bir akıllanma meselesi <laughs> var burada yani. Hani e, sanki bu bir şekilde e, sizi gerçekten hani tabii ki bize bir şeyler öğretiyorlar. Her şey bizim iyiliğimiz için, ruhsal sözleşmemiz var. Evet ama dişilin kalbini bir seviyeden bir seviyeyi aşarsa o kalp kırma konusunda eril enerji. Çünkü sonuçta egomuz var hani bu dünyada. Hani egomuzla biz egomuz ile barışmaya çalışıyoruz. Ama ego ile barışamadığımızda tamamen içgüdüsel davranıp biraz fazla kalp kırabiliyorlar. Ya biz de yapabiliyoruz bunu. Eriller de yapabiliyor. Ee, burada bunu yaptılarsa onun karmasını ödüyorlar. Yani net olarak böyle bir şey var burada. Buradan almayayım. Ya da mesela şey de olabilir. E, hayatlarında biri vardır, evlilerdir ya da hayatlarında hani bir partnerleri vardır. E, ona rağmen bir size bir ona, bir size bir ona böyle bir on off şeklindeyse bu net karma yaratır. Yani çok net bir şekilde karma yaratır. E, bunu ödemiş olabilirler. Özellikle ihanet kartını verdi. Size ihanet değil de hayatındaki kişiye, kendi kalbine hani e, ama bunu sistem onlara ödetmiş. Şimdi de ayağa kalkmışlar. Öyle gözüküyor. İyileşmek. Wow, bolluk. Güç. Wow, eril enerjiler çok iyi yalnız. Güce gelmişler ve bir şey söyleyeyim mi? Bir saniye.
Burada birisi tetiklemiş ya. Onların özellikle ya hayatlarındaki insan ya da çalışma ortamındaki birisi ee, sanki kötü bir anı yaşamış ve bu onu tetiklemiş. Yani güçlü olmayı yetmiş. Kendini toparlamaya yetmiş. Yani çünkü kendini toparlamasaymış o olayı atlatamayacakmış. Böyle bir şey olabilir. Mesela çok depresiftir, hareketsizdir, hiçbir şey yapmıyordur, pasiftir. Hayatında sadece size karşı değil. Genel hayatında böyledir. E, ama hani öyle bir durum olmuş ki hayatında birisi onu uğraştırmış ve hani toparlanmak zorunda kalmış o gücü toplayabilmek için. Yani böyle bir olaydan bahsediyor ve sanırım ilk defa böyle bir hikaye çıktı bizim açılımımızda. Ee, gerçekten de sizin dışınızda birisiyle e, ciddi uğraşmak zorunda kalmış olabilir. E, bu herkes olabilir ve hani e, bu olaydan dolayı dediğim gibi kendi gücünü toplamak zorunda kalmış. Sistem onu zorunda bırakmış. Sistem yeni bir şey denemiş <laughs> yani. E, ve işe de yaramış. Gerçekten çok güzel kartlar çıktı. Sanki bu toparlayış onu hani e, hani san, sa-, sanki sadece o alanda gözüküyor toparlanmış olarak ama halbuki hayatın her alanını etkilemiş. Sizinle olan tarafını da etkilemiş. Yani güce geldiği için hani artık kendini daha güçlü, daha özgüvenli, daha e, korkusuz yani hissetmiş açıkçası. Telefon işini çözünce daha böyle geniş geniş videolar, kırk dakika, kırk beş dakika, bir saatlik videolar çekeceğim. Şimdilik kısa kesiyorum ve eril enerjinin düşüncelerine geçiyorum. Kafasını uzun zamandır, özellikle uzun zamandır kafasını kurcalayan şey her neyse şu anda ondan kurtulduğunu söylüyor. Ee, bu bir, bir karar, kararsızlıkla alakalı olabilir. Ee, böyle iki arada bir derede kalmak ama kesinlikle artık bir karar veriyor. Hani bu ikinizle alakalı bir karar büyük ihtimalle. Çünkü sizin hakkınızda ne düşünüyor diye sordum ve kafasını gerçekten uzun zamandır kemiren bir şey bu. Yani dediğim gibi büyük ihtimalle bir kararsızlık, bir karar verme, bir seçim yapma ama e, kartlarda da görüldüğü gibi Sonu çok güzel, yani sonucu çok güzel oluyor, öyle söyleyeyim. Hatta şu anda da oluyor açıkçası. Çünkü düşünce de direkt şimdi de verdi. Yani hani direkt güneşi attı üstüne. Yani şu anda gerçekten zihninin temizlendiğini, arındığını, o güce geldiği için kendi zihninin kontrolünü ele aldığını gösteriyor kartlarda şu anda. Kalbine bakalım. Özlem. Bakın zihninde de kalbinde de aynı yerde aynı kartı attı. Net olarak içinde sizinle alakalı. Yani bu sadece kararsızlık değil, ekstra olarak, yani zaten kararsızlık ya da işte bu karar verme kafasını kemiren şey zaten var. Ama ekstra olarak hissettiği özlemden dolayı ya da size yaşattığı şeylerden dolayı ciddi bir suçluluk, aşırı bir suçluluk duygusu var burada. Yine bu, yine özlem. Çok özlüyor. Gelmek istiyor. Özellikle fiziksel mesafe varsa aranızda çok gelme isteği var burada. Yani yüz yüze görüşmek ya da hani bunu zamanında niye yapmadım? Bizi bir kısır döngüye so- soktum. İşte cesaret edemedim ama artık ediyor. Bakın istiyor. Çok net istiyor. Diğer kartlarda da söylüyor zaten. Hani burada bir e, güce gelmek ya çok net bir şekilde var burada. Sonraki adımda ne var bakalım. Bakın şu bu bitiş kartıdır. Bu gelince neyi bitiriyor diye sordum içimden ve üçüncü kişiye attı. Yani üçüncü kişi var ise aranızda özellikle net olarak onu bitirmek. Çok net olarak karmik ilişki içerisinde olan eril enerjilere direkt, direkt onu bakın ne bitti diye sordum ve direkt üçüncü kişiye attı. Çok net olarak karmik ilişkisi olan eril enerjiler bu karmik ilişkiden çıkıyor. Devam edelim. Ve direkt size geliyorlar. Bunu demesi bir kulağa garip gelebilir, kötü gelebilir ama hani bizim bizim bakış açımız tamamen farklı. Yani biz şey gibi değil, hani onu bırak bana gel kafasında değiliz. Hani ikiz alev dual ruhları olarak bunun karmik bir ilişki olduğunun, yaşanması gerektiğinin, eril enerjiye ve size bir şeyler öğrettiğinin hani farkındayız. O yüzden hani bunu izleyenler, ikiz alevin dual ruhu ne olduğunu bilmeyenler şey zannetmesin ya, hani onu bırak beni al falan. Hani böyle bir şey yok burada. Ee, bu da hayatında üçüncü kişi olmayanlar için ise, yani karmik ilişkisi olmayan eriller için ise bu bir arkadaş olabilir, etkilendiği biri olabilir, yani e, düşüncelerinden etkilendiği birisi olabilir, anne olabilir ya da varlığıyla onu e, sorumluluk altında hisseden, hissettiren ve bu yüzden de mesela bakması gereken bir insan mesela, hani e, böyle bir insan olabilir. Bu insana da bağların kopacağını, hani e, kopmayacak bir bağ ise mesela çocuğuysa mesela hani dengeye geleceğini, daha sağlıklı bir ilişki içerisinde olacağını söylüyor. Burada özellikle şey durumu da var. Sanki e, sahne fobisinden dolayı harekete geçmeyip uzaktan gözlemleme, bunun da çözüleceğini söylüyor burada.
Eril enerjileri bu şekilde verdi. Burada da bağlar var. Şimdi ben bir kamerayı kontrol edip dişillere geçeceğim. Evet. Dişilleri çok merak ediyorum gerçekten de. Bakalım nasılsınız? <laughs> Bu kart kendi attı. Hazal baki mutluluğundan dişiller, siz gerçekten büyük bir aşamayı artık atlatmışsınız. Hani hep şey çıkar ya, bir dönem kapanıyor, yeni açılıyor. Hani artık o dönem kapanmış, siz yeni bir dönemdesiniz şu anda. Bir anlayalım ama nasıl bir şey. Korkularınızla yüzleşiyorsunuz ya da yüzleşmişsiniz. Ama hala olduğunu düşünüyorum. Ya da şimdi Joker kartı çıktı. Artık tamamen korkularınızdan özgürleşmek, korkularınızla tamamen yüzleşmek ve artık korkmamaktan bahsediyor. Çok net bir şekilde. Sanki korktuğunuz her şey başınıza gelmiş ve artık onların arasında da o kadar korkunç olmadıklarını anlamışsınız. Sistem sizi yüzleştirmiş ve özgürleşmişsiniz. Artık rahatsınız. Yani artık e, bakın burada Hazal Baki mutluluğundan diyor. Hani artık ve bu yolda ruhlar korkuyla denenir. Aptal ol ki kalbin huzur bulsun. Artık sanki e, bu deneme süreci geçmiş ve siz artık huzuru bulmuşsunuz. Çünkü artık korkunuz yok. Yani korku çok çok kötü, çok düşük frekanstaki bir enerjidir ve hani insanı gerçekten oturduğunuz yerde içiniz gider. Hani oturamazsınız, hiçbir şeyden zevk alamazsınız ama artık bunlarla yüzleştiğiniz için rahata ermişsiniz. Kupaların dokuzlusu. Allah sizi kalpten ne isterseniz onunla mükafatlandırır diyor. Gerçekten size bir ödül var. Para ası, somutta çok net bir ödül var size sistemden. Ölüm kartını verdi. Bakalım neymiş bu? Evet. Burada sizin ödülünüz ya sizin elinizi kolunuzu bağlayan şeyin bitmesi ya da eril enerjinin. Dediğim gibi eril enerjinin karmik ilişkisinin bitmesi olabilir. Ya da e, aranızda artık işte sizin ilerleyişinizi engelleyen ya da sizin kendi hayatınızda ne varsa sistem onu sizden ödül olarak alıyor. E, sizi özgürleştiriyor ondan. Diyor ki tamam, sen öğrenmen gerekeni öğrendin. E, gelmen gereken seviyeye bu etapta geldin. Ve biz de seni ödüllendirip artık bu e, elini kolunu bağlayan şeyi bitiriyoruz. Senden alıyoruz. Bu yükü sırtından alıyoruz diyor sistem. Çok net olarak çok güzel çıktı.
Zafer. Dünya. Vay canına. Bir fırtına uyarısı var ama. Finans. Burada şöyle söylüyor. E, size şöyle bir uyarı geldi. Evet, ödüllendiriliyorsunuz ya da işte bu mesela belki finansal açıdan çok elinizi kolunuz, eliniz kolunuz bağlıydı ve elinize belki yüklü bir para geçecek ödül olarak size, sistemin ödülü olarak. E, diyor ki bunu dikkatli harca. Hemen e, hepsi, yani dikkatli harcamanızı söylüyor. Gerçekten de böyle bir uyarı geldi ama bir devamına bakalım. Bazılarınız için bu, herkes için değildi. Bakın burada şöyle bir şey de var. Ee, şimdi sistem tarafınızdan hayatınıza güzel şeyler gelecek. Güzellikler akıtılacak. Yani bu somutta elle tutulur şeyler. Az önce anlattığım tarzda bir şey. Bu ayrıyeten yeni bir iş imkanı olabilir. Tamamen erille alakalı bir şey olabilir ya da tamamen onunla alakası, sizinle alakalı bir şey olabilir. Ee, burada ee, diyor ki hemen herkese anlatma. İçinde tut. Anlatma çünkü kıskançlık çalıştıran insanlar olacak ve e, dikkat et. Yani ilk etapta en azından garantiye alana kadar bu olay her neyse anlatmayın. Kimseye anlatmayın. E, çünkü olay o şeyi bozuluyor yani hani ilk etapta anlatırsanız ya da belki olacak gibi oldu daha olmadı. Hemen anlatmayın. Hani oluşunu da engelliyor. Enerji tıkanıyor o anda. Böyle bir uyarı geldi size de. Evet. Toplayalım burayı. Dişillere, ya zaten kısa tutuyorum videoyu ama dişillere de kısa ve öz geldi gerçekten. Yani net olarak bir etabı tamamlamışsınız. Yeni etaptasınız ve artık size bir ödül geliyor. Net yani. Bakalım eril enerji hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya burada özellikle üçüncü kişileri çok kafaya takan insanlar var ki doğru, haklısınız da yani takabilirsiniz gerçekten ama öyle bir kafaya takmışsınız ki aklınızda sadece bu var. Ee, Biraz rahatlamaya ihtiyacınız var zihinsel olarak. Artık sizin sinirinizi bozuyor bu ve zihninize ciddi blokaj koyuyor. Yolculukta ilerlemenizi engelliyor. Takılıp kalıyorsunuz. Yani dağ olmuş ya. Hani gözünüzün önünde bir dağ olmuş bu olay. Biraz akışta kalmanız gerekiyor. Stokluyorsanız lütfen bırakın. Siz stokladıkça sistem stoklamanızı bırakmanız için daha beter fotoğraflar görmenizi sağlayabilir. Net olarak ben bunu hep diyorum. Stoklamayı bırakın, akışta kalın. Çözülecek her şey. Kafanızda biraz rahatlamanız lazım. Kalbinizde ne var? Eril enerji için. Ya diyorsunuz ki ya ben onu öyle bir seviyorum ki yani anlatsam kimse anlamaz. Sır gibi içimde. O kadar büyük ki ona duyduğum sevgi ve aşk. Onu içimde sır gibi saklıyorum diyorsunuz gerçekten. Hani çok iyi anlıyorum dediğinizi. Birini anlatsanız anlamazlar, bu ne derler. Çünkü bizimki başka boyutta bir e, sevgi ve aşk olduğu için. Hani kim hani bu öyle yani bunu hissetmeniz lazım ya. Hani hissediyorsunuzdur zaten o duyguyu. Sizin enerjiniz, enerjinizi ben buraya yansıtıp size aktarıyorum. Hani öyle saf, öyle masum, öyle öyle temiz bir sevgi ki ve öyle derin bir sevgi ki hani içinizde onu saklıyorsunuz. Koruyorsunuz içinizde onu. Çok fazla özlem duygusu var sizde de. Rüyalarınızda da görüyor olabilirsiniz. Ya da rüyanızda göremiyorsanız hani özledim rüyama gel diyenler oluyor olabilir ama bir türlü rüyasında göremiyor olabilir. Burada dediğim gibi zihninizde o blokajdan dolayı şimdi rüya sadece ruh, evet rüya, rüyada tabii ki ruhsal deneyim yaşıyoruz ama sonuçta beynimiz tarafından bize aktarılıyor o. Sizin zihninizi biraz e, bu konudan özgürleşmeniz, özgürleştirmeniz lazım ki e, rüyanızda da daha e, net mesajlar alın. Yani çok fazla bilinçaltı karışmasın, kabusa dönmesin o rüya. Siz biraz e, bu bağlantıyı biraz kabusa çevirmişsiniz kendi kendinize. Tabii ki eril enerji e, size yaşattıklarıyla da bunu yapmış olabilir. Ama almanız gereken derse odaklanın. Size ne yaptığına değil. Şimdi size ne yaptığına odaklanıp e, üzülüp sinirlenirseniz bu kurban psikolojisi olur. Bu isyankar bir tavır olur. Halbuki sistem bunu istemiyor. Sistem sizin almanız gereken dersi almanızı istiyor. Hani e, ama siz sadece size ne yaşattığına, sizin ne yaşadığınıza e, odaklanırsanız burada ego giriyor devreye. Egoyu devreden çıkarmanız lazım.
Buradaki dişillere önerim ki özellikle birkaç dişil dışında çok meditasyon yapmadığınızı hissediyorum. Burada net olarak kendinizi küçük bir kampa sokun. Ee, ya da dilerseniz ben tekrar atölye açayım. Birlikte yapalım. Burada çok çok net bir şekilde enerjinin temizlenmesi lazım. Çok net söylüyorum. Bakın burada siz içiniz dışınız birbirine karışmış yani. Hani yılan, fare, kuşlar, üçüncü kişi var burada. Hani çok dağ zaten burada. Hani enerjinizin ciddi temizlenmeye, zihninizin de arınmaya ihtiyacı var ki bu bağlantıyı ilerletebilin. Sizinle birlikte ilerleyecek bu bağlantı, sizsiz değil. Çok net olarak. Bu arada bireysel danışmanlıkları da açtım. Hem bireysel açılım hem de bireysel meditasyonlu, meditasyon için hani açılım açtım. Ayrıca isterseniz atölye de düzenleyebiliriz. Ee, Instagram hesabım Işığını Keşfet'ten ulaşabilirsiniz bana. Devam edelim. Sonraki adımda ne bekliyor sizi? Bakın iki kere gördünüz mü? Çözüm yolu. Net olarak burada çözüm yolu. Yani bir çözüm yolu bulunuyor ama bu enerjiyi temizlemezseniz olmayacak bu. Enerjiyi temizleyip rahatlamanız gerekiyor. Özellikle buluşmak isteyenler için bir buluşma var burada. Somutta buluşmaktan bahsediyor.